Gülcemal isimli Fox T V dizisi on üç bölümlük bir proje olarak ekran ömrünü tamamladı. Murat Ünalmış hayranları oyuncunun dizideki performansından memnun kaldı. Birçok dizi hayranı, sosyal medyadan yaptığı yorumlarda ünlü oyuncunun rolünün hakkını verdiğini ve takdir ettiklerini belirten yorumlarda bulundu. Gülcemal dizisinin kısa süren bir iş olması izleyicilerin önemli bir bölümünü üzdü. Özellikle de Murat Ünalmış hayranları için uzun sürmesi beklenen ama on üç bölümlük bir hikaye olarak kalan Gülcemal, gönüllerde bir yara olarak yer alacak gibi gözüküyor. Murat Ünalmış da sosyal medya üzerinden bir veda mesajı yayınladı. Oyuncu mesajında şöyle yazdı. Güllere aşık bir insan olarak ismi bile benim için çok kıymetli. Gönülden yaptığım güzel bir projeydi. Çok kıymetli, güzel insanları tanımama vesile oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Tüm ekip arkadaşlarımın eline, emeğine, yüreğine sağlık. Yeni heyecanlarda, yeni hikayelerde görüşmek dileğiyle. Sevgiler.